Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Asos sipariş nasıl verilir, nasıl alışveriş yapılır gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle ürünümüzü sepetimize ekliyoruz. Sepetimizi ekledikten sonra istersek giriş yapabiliriz. Şu anda ödeme sayfasındayız. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada detaylı bilgiler yazıyor. Burada ödemenizi yani kargonuzu nasıl yapacağınıza dair bilgiler isteniyor. Burada ödeme yöntemlerinden bahsetmiş. Yani ödemelerinizi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Siparişinizi oluşturup ödemenizi yaptıktan sonra ürününüzün size teslimat için yola çıkmasını bekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.